Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Dünyanın en bereketli topraklarında yaşıyoruz. Dünyanın en mümbit coğrafyasında yaşıyoruz. Ama maalesef varlık içerisinde yokluğu yaşıyoruz. İnsanlarımız bu kadar mümbit coğrafyada fakirlik ve sefalet çekiyorlar. Bunun bir tek sebebi var. Kötü yönetim, yanlış yönetim, yanlış politikalar. Neden bu güzel coğrafyada dünyanın en yüksek gıda enflasyonunu yaşıyoruz? Çünkü yirmi iki yıldan beri yanlış politikalarla tarım çöktü, hayvancılık çöktü ve girdi maliyetleri maalesef büyük ölçüde dışarıya bağımlı hale geldi. Şu anda tarımda yüzde altmışın üzerinde, hayvancılıkta yüzde yetmişin üzerinde girdi maliyetleri dövize veya yabancı. Arkadaşlar çok önemli şeyler söylüyorum. İktidar mensubu milletvekili arkadaşlarım, arkasını dönen arkadaşlar, istirham ediyorum. Çok önemli şeyler söylüyorum Osman Bey. Hakikaten çok fayda göreceksiniz. Lütfen dinleyin. İstirham ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. yirmi iki yıldan beri yanlış politikalar sebebiyle tarım büyük ölçüde maalesef ithalata bağımlı hale geldi. Uzun uzun konuşmak mümkün, problemleri tek tek anlatmak mümkün ama bugün temel mesele, temel konuşacağımız konu pestisitler. Bakın geçtiğimiz yıl, geçtiğimiz yıl tam dört yüz doksan bir parti malımız gümrükten geri dönmüş. Avrupa Birliği diyor ki Türkiye'ye, sizin diyor bu gönderdiğiniz ürünler sağlıklı değil. Ben bunları kabul etmem diyor. Avrupa'ya yedirmem ben bunları diyor. İçerisinde kanserojen maddeler var, toksik maddeler var, zehirli maddeler var, ben bunları yedirmem diyor. İçerisindeki maddeleri de tek tek çıkarttım. İnanılmaz şeyler var. Yani aklınıza gelecek veya gelmeyecek her türlü sıkıntılı şeyler var. Kanserojen olanlar var. Karaciğer kanseri yapanlar var. Tüm organlara zehirli, toksik etki yapanlar var. Bakteriler var. Böbrekleri zehirleyenler var. Sinir hasarı yapanlar, tansiyon yapanlar, körlük sayısı, körlük yapanlar var. Uykusuzluk yapanlar var, epilepsi yapanlar var. Kemik zafiyeti ve böbrek zafiyeti yapanlar var. Şimdi bunların hepsi Türkiye'den ihraç edilmiş. Peki Avrupa kendi sınırında bunları yakalıyor ve Türkiye'ye diyor ki bunlar zararlıdır, ben kendi halkıma, kendi milletime yedirmem. Biz niye yediriyoruz? Peki Avrupa'nın sınırlarında Türkiye'den ihraç edilen bu ürünler onların sınırlarında yakalanırken bizim sınırlarımızda neden tespit edilmiyor? Bizim sınırlarımızda neden bunların tetkiki yapılmıyor? Ve bırakın tetkikini, bu ürünlerin birçoğu bizim ülkemizde tüketiliyor. Nedir bu ülkenin insanlarına garezimiz? Bakın gıda güvenliği bir ulusal güvenlik meselesidir. Hepimizin meselesidir. Ve biz bu gıdaları topyekün tüketiyoruz. Ve bu gıdaları tüketirken iktidar
Sayın Çömez tamamlayın lütfen, buyurun.
Dolayısıyla bu konuda çok ciddi denetimlerin yapılması şart. Peki sebebi ne? Bakın sebebini söyleyeyim size. Yurt dışından kaçak zirai mücadele ilaçları getiriliyor. Tarım Bakanı'na sesleniyorum. Bakın nasıl yaptıklarını söyleyeyim. Çin'den bu ürünler getiriliyor. Önce Türkiye'den ruhsatları alınıyor. Daha sonra ruhsatı alınmış o ürün maalesef içine başka ürünler konularak piyasaya sürülüyor. Çünkü çok ucuz. Avrupa'dan gelmeyen, Çin'den ithal edilen bu ürünler ruhsatları bozularak ve değiştirilerek satılıyor. Ben Tarım Bakanı'na çağrı yapıyorum. Gelin beraber rastgele zirai mücadele ilaçları satılan yerlere gidelim, denetlemeyi yapalım ve göreceksiniz çok vahim tablolarla karşı karşıya kalacağız. Hem bir hekim hem bir milletvekili olarak bu sorunun hepimizin sorunu olduğunu biliyorum ve Tarım Bakanı'nı görev yapmaya davet ediyorum. Bugün bu önerge son derece önemli. Biz İYİ Parti olarak bunu çok ciddiye alıyoruz ve bu araştırma önergesinin kabul edilmesinin çok değerli olduğunu
Öneri üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz talebi Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer'e aittir. Buyurun Sayın Gürer.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, çok önemli bir konuyu tartışıyoruz. Çünkü dünyada her yıl üç yüz seksen beş milyon insan tarım zehirlerinden dolayı hastalanıyor. Ülkemizde tarım zehirleriyle ilgili konuşacağımız konu girişteki denetimsizlik, ruhsat verilirken gerekli incelemenin yapılmaması, Avrupa Birliği'nde yasaklananın Türkiye'de satışına göz yumulması. Öyle bir ülkeyiz ki Türkiye'nin ihraç ettiği ürünlerde çıkan pestisit ya da aflatoksinle ilgili iadeler Türkiye'ye geliyor ama Türkiye'nin ithal ettiği ürünlerde de başka ülkelere gittiğinde ortaya çıkanlar nedense bizden çıkmıyor. Bakın değerli arkadaşlar, cevizde yeterliliğimiz yüzde seksen. Biz cevizi Amerika Birleşik Devletleri'nden ithal ediyoruz. Bu cevizi aynı dönemde ithal eden Almanya ve Slovakya diyor ki bunda aflatoksin çok, iade ediyor. Türkiye nasılsa gelene de yeşil ışık, geçene de yeşil ışık yakıyor. Badem yüzde yetmiş altı buçuk yeterliliğimiz var. O da A B D'den, Avustralya'dan, İspanya'dan geliyor ve onlara da Almanya, Hollanda bildirimde bulunuyor. Diyor ki bunlarda aflatoksin var. Bizde gene hiçbir şey yok. Ayçiçeği yüzde elli bir yeterliliğimiz var. Bu da Bulgaristan'dan biz ithal ediyoruz. Ama bizim gibi ithal eden Polonya diyor ki bunda pestisit kalıntısı var diyor, iade ediyor. Yani biz ithal ettiğimiz ürünleri de yeterince denetlemiyoruz. Gönderdiğimiz ürünlerde de ortaya çıkan sorunlar denetimsizlikten. İki yılda dünyada on bin bildirim olmuş.
Avrupa Birliği yem ve gıda hızlı alarm sistemine bu yapılan bildirimlerde Türkiye sekiz yüz elli bir bildirim yer alıyor. Yani bizim karnemiz bu yönden bozuk. Birincisi, Avrupa'da kullanılan ilaç miktarından daha çok ülkemizde ilaç tüketiyoruz. İkincisi, bununla ilgili eğitim ve denetimler yeterli değil. Üçüncüsü, bu işin sorumlusu çiftçi değil, bununla ilgili ruhsatlandıranlar. Dünyada yüzde yetmişi beş aile tarafından bu ilaçlar üretiliyor. Üretilen ilaçların Avrupa Birliği'nde kabul bulmaması, Türkiye'nin de sonradan ona yasak koymasına rağmen bu sömürgeci anlayış Afrika gibi ülkelerde de insanlara bu yasaklanması gereken ilaçları gönderiyor. Bununla ortaya çıkan büyük bir rant var. İşin özü ranta dayanıyor. Yoksa tarım zehiri kullanılmadan artık tarımın sürdürülebilirliği kalmadı. Ama bunun atılma süreci, kullanılma miktarı, takibi bakanlığın kontrolünde denet.
Gürer, tamamlayın lütfen.
Nasıl bir laboratuvar anlayışımız var ki Türkiye'den gönderdiğimiz ürün diğer laboratuvardan iade geliyor. Hani bazı değerlerde farklılık olabilir ama Avrupa Birliği uyum sürecinde ortaya çıkan veriler var. Daha önceki bakanımız Bekir Bey'e ben bir soru önergesi vermiştim. İlaç isimleriyle de var. Soru önergesine verdiği yanıtta diyor ki Avrupa Birliği'nde yasak olanların bazıları ülkemizde var. Bunlarla ilgili kontroller devam ediyor. Kontroller sonunda gerekli yasaklamalara gideceğiz. E ya milleti öldürdükten sonra mı yasaklama hocam? Bununla ilgili veriler önemli, kriterler önemli, değerler önemli. Ve mevsim değişimleriyle ortaya çıkan farklı hastalıkların varlığında ilaçla ilgili yeni araçların da ihtiyaç olduğu bir süreçte tarım zehirleriyle ilgili Türkiye'nin adını kirletmeye ne hakkınız var? Onun için yeterli denetim yapılmalı, kontroller artırılmalı, eğitim dediğimiz olgu yaşama geçirilmeli.
Öneri üzerine Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına söz talebi Burdur Milletvekili Adem Korkmaz'a aittir. Buyurun Sayın Korkmaz.